Evet, Hasan Kıdıkoğlu, oyuncu, yönetmen, oyuncu eğitmeni. Bu arada H S N Yapım'ın sahibi, Genel Yönetim Kurulu Başkanı ve oyuncu eğitmeni Hasan Kıdıkoğlu Mecdi, Mecidiyeköy'de kendi ağzından da dinleyeceğiz ama e, Milli Eğitim'e bağlı sertifika veriyoruz. Evet, sizden dinleyelim değerli hocam.
Herkese iyi akşamlar. Bu güzel etkinliği düzenleyip bizleri bir araya getirmesini sağlayan başta Gündüz Tanrıkulu Beyefendi'ye ve Alara Hanım'a teşekkür ediyorum. Gündüz Bey'in de söylediği gibi İstanbul Mecidiyeköy'de Milli Eğitim'e bağlı oyunculuk okulumuz var. Burada üç aylık, dört aylık, altı aylık ve bir buçuk yıllık eğitimler veriyoruz. Eğittiğimiz öğrencilerimizi aynı zamanda yapım şirketimiz olan H S N Film Yapım'da da yer veriyoruz. Onun dışında eğitmiş olduğumuz öğrencilerimize Milli Eğitim onaylı sertifika veriyoruz. Kendilerini sinema sektörüne kazandırıyoruz.
Bu arada şunu da belirtelim ki H S N yapımından eğitim alan sertifika, Milli Eğitim'e bağlı eğitim alıp da sertifika yapan oyuncularımıza biz bir söz vermiştik. Ee, Ahıskalı sinema filmimizde ana kast olarak yer vereceğiz.
Yer vereceğiz.
Ve zaten bu arada Hasan Kıdıkoğlu H S N yapımında Ahıskalı'da da kendisi var zaten.
Evet, Ahıskalı sinema filmimizde eğitim alan arkadaşlarımıza yer vereceğiz.
Evet.
Yani yerimiz İstanbul Mecidiyeköy'de. Bize ulaşmak isteyenler buyursun gelsin, ziyaret de edebilirsiniz. İlla ki eğitime katılmak zorunda değilsiniz. Ee, dediğim gibi Milli Eğitim'e bağlı zaten. E, kurumsal bir firmayız. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz değerli hocam.